Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Nuran Işık. Bugün sizinle muhteşem bir çalışma daha yapacağız. Günümüzün en büyük sorunlarından bir tanesi olan iletişim sorunu, ama sevdiklerimizle, canlarımızla, ruh eşlerimizle iletişim kuramadığımız zamanlarda ya da onların bizim yardımımıza ihtiyacı olduğu zamanlarda onlara nasıl destek veririz? Bugün muhteşem sarkaçımızla bu deneyimlemeyi beraber yapacağız. Biliyorsunuz bizler istediğimiz her şeyi alabiliyoruz, çalışıyoruz, kariyerimizi yapıyoruz. Dünyanın her ucuna istediğimiz zaman gidebiliyoruz. Yani maddi olan şeylere çok şükür elde etme yetisine sahibiz. Rabbimiz müsaade ettikçe. Ama öyle an geliyor ki biliyorsunuz siz bunu ve ben de yaşıyorum. Bazen çok yakınımızda olan, sevdiğimizden, kanımızdan, canımızdan olan insanlara hem iletişim kuramıyoruz hem de yardım edemiyoruz. İşte evrenin en büyük sistemi olan frekanslarla ve sevgili sarkaç için gönül veren arkadaşlar, sarkaçımızla nasıl destek veririz? Bugün bu çalışmayı sizler için yapmak istiyorum. Sarkaç gönüllüleri özellikle benden çok fazla video istiyorlar. Nuran Hocam ne zaman yayınlayacaksınız? O gün bugün arkadaşlar. Uzun zamandır bunu yapmak istiyordum. Hemen sözü uzatmak istemiyorum. Bir enerji çalışması yapmak istiyorsak, sevgimize, sevdiğimize bir çalışma, bir enerji, frekans ne göndermek istiyorsak hemen şöyle sessiz bir alana geçelim. Ama ilk önce kendimizi bir şifalandıralım. Kendimizi bir dinlendirelim. Neden? Şöyle bir örnek vermek istiyorum. Düşünün, büyük bir dağdan su akıp geliyor. Böyle çağlayarak akıp geliyor. Ama akmak istediği yatak böyle çamurlu, kirli, balçıklar var. Ne yapıyor? Aktıkça onlara bulanaraktan kendi berraklığını da kaybediyor. Temizliğini kaybediyor, değil mi? İşte ya da şöyle düşünün, yine su akıp geliyor. O kadar güzel taşlar var ki böyle pırıl pırıl, ışıl ışıl. Su da onun da aktıkça çağlayarak, o berraklığına berraklık katarak coşkun bir şekilde akıp gidiyor. İşte bunun gibi biz enerji çalışmalarımızda, ben özellikle biyoenerji, sarkaç ve diğer eğitimlerimin de diyorum ki başta bizim şifalanmamız şart. Çünkü karşı tarafa ilettiğimiz enerji, bizim kanallarımız ne kadar temizse o kadar temiz ve frekanslar o kadar yüksek. O yüzden başta kendi şifalanmamız şart arkadaşlar. Böyle sessiz bir alana geçin. Tütsüler kullanıyorsanız tütsünüzü yakın ya da sevdiğiniz kokular varsa böyle bir müzik açın. Mesela bu fonda benim çaldığım bir müzik gibi mesela sizi dinlendiren, içsel döngünüzde size destek olacak her ne sizin için önemliyse Tütsü, müzik, artık her neyse veya sabahın o seher vakti var ya, sabah ezanı vakti. O anda kendinizi çok mutlu hissediyorsanız hemen çekilin bir köşeye. Kendinizi, ruhunuzu bir dinlendirin. Gözlerinizi kapatın. Burada sessiz de kalabilirsiniz. Enerjinizi yükseltin. Şunu hayal edin lütfen. Bizim birinci çakramız kök çakramız. Hayata merhaba dediğimiz, kabul ettiğimiz, kundalini enerjisinin olduğu, yaşam enerjisinin olduğu başlangıç çakramızdan bir nur şifa enerjisinin böyle çakrasının olduğu yeri de söylemek istiyorum. Kök çakra şu bacak arası kısmından bir enerjinin girdiğini ve bütün bedenimizi aşağı ve yukarı şifalandırdığını ve hücrelerimize kadar o beyaz enerjinin dolduğunu hayal edelim. Ne kadar çok konsantrasyon sağlarsak o kadar titreşimlerimiz yüksek olur, frekanslarımız yüksek olur arkadaşlar. O yüzden bu ana iyice odaklanın. Şimdi bile ben odaklandım böyle, çok güzel. Sizin de odaklanmanız çok önemli burada. Hemen odaklanın. Dinleyin biraz, dinleyin. Ben burada şeyi de çok kullanıyorum. Kur'an-ı Kerim ayetlerinin frekansları çok yüksek. Bir Fatiha-i Şerif de okuyabilirsiniz arınmak için. İşte Bismillahirrahmanirrahim. Bir Fatiha okuyun. Böyle vücudunuzu baştan aşağıya temizlediğinizi, süpürdüğünüzü, bakın süpürüyoruz, süpürüp süpürüp atıyoruz ki o kötülerinize gitsin, uzak dursun bizim hayatımızdan da, zihnimizden de, her şeyden gitsin. Neyimiz var ki? Bugün son nefesimiz bittiği zaman her şey bitiyor. Değil mi? Son nefesimizi verdiğimiz zaman her şey bitiyor arkadaşlar. O yüzden arının ve her şeyi bir tarafa bırakın. Beklenen kısma hemen geçmek istiyorum. Orayı çok merak ediyorlar. Hemen sarkacı elinize alın. Şöyle bakın. Mesela diyelim ki işte bu şey, kimi şifalandırmak istiyorsunuz? Kime ne enerji göndermek istiyorsunuz? Onu avucunuzun içinde imaje edin. Bakın çok önemli. Avucunuzun içerisinde onu imaje edin. Mesela o kişi manevi bir nur, temizlik enerjisi göndermek istiyorsanız beyaz bir enerjinin sarkacınızla beraber döne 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 onun bütün vücudunu sardığını hissedin. O kişiye fiziksel bir şifalandırma göndermek istiyorsanız yine sarkacınızı döndürerek sarkacınızın ucundan turuncu bir enerjinin aktığını ve bütün vücudunu doldurduğunu, şifalandırdığını imgeleyin. Çok önemli. Hemen şöyle o kişinin negatif enerjiden arınmasını istiyorsanız mor renkli bir enerjinin onun tepe çakrasından bütün vücuduna aktığını ve şifalandırdığını imgeleyin. Böyle. Eğer duygusal bir problem yaşıyorsanız, burası çok önemli. Mavi bir enerjinin onun bütün vücudunu tepe çakrasından itibaren doldurduğunu imaje ediniz. Eğer karşı taraftaki kişinin kalp çakrası ile alakalı problemi varsa, güvensizlik duygusu, karşı taraf size güvenmiyorsa, yine sarkacınızın ucundan onun etrafında yeşil bir enerjinin doldurduğunu ve arındırdığını imaje edin mutlaka. Eğer karşı taraftaki insan şu an çok melankolik, mutsuz, kendini kötü hissediyorsa, sarı bir enerjinin onun tepe çakrasından itibaren bütün vücudunu doldurduğunu ve şifalandırdığını, sarı renkle her yerinin dolduğunu, eğer topraklama enerjisini ona göndermek, vücuttaki özellikle meridyenlerin çalışmasında ona destek sağlamak istiyorsanız, kırmızı bir enerjinin onun etrafını sardığını tepe çakrasından itibaren. Eğer özellikle bakın bu kısım çok önemli. Evlatlarımızda şu an en çok yaşadığımız problemler, eril dişil problemi çok çok önemli. Evladınızın tepe çakrasından itibaren bütün vücudunun gri bir enerjiyle dolduğunu. Eğer çocuğunuz, sevdikleriniz özellikle sınava girecekse, başarı ve konsantrasyon istiyorsanız, kahverengi bir enerjinin tepe çakrasından itibaren bütün hücrelerini doldurduğunu ve onu şifalandırdığını imaj ediniz. Muhteşem bir çalışma. Her şeyin bir frekansı var. Sesin, renklerin, evrendeki her şeyin, hiçbir şey boş değil arkadaşlar. Yeter ki biz canı gönülden karşı tarafa ve kendimize yardımcı olmak, ellerinden tutmak isteyelim. Bu çalışmayı mutlaka ama mutlaka yapınız.
Sarkaç ile daha muhteşem o kadar güzel çalışma var ki bu ve bunun gibi çalışmaların gelmesini istiyorsanız lütfen abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmayınız. Ayrıca yapmış olduğum doğal taşlar, bilinçaltı çalışmaları, bioenerji eğitimleri ve sarkaç eğitimleri konusunda bilgi almak istiyorsanız aşağı kısmı hemen telefon numaralarımı ve diğer bütün iletişim kanallarımı sizler için bırakıyor olacağım. Allah'a emanet olunuz. Bir dahaki videoya kadar artık bunu söylüyoruz. Hep beraber söylüyoruz. Nurlu kalınız, anda kalınız. Allah'a emanet olunuz. Görüşmek üzere.